Size merhabalar arkadaşlar. Emirhan Kuruoğlu tepki yapacağız bugün. Tepki ne alaka amına koyayım? <laughs> Emirhan Kuruoğlu'na yorumlayacağız. Nasıl bir çocuk? Çocuk ne? Senden 5 yaş büyük belki. Emirhan abiye selamlar, buradan geçelim.
Evet.
Bir tane korku videoları güzel oluyor Emirhan'ın.
Bu arada şunu öğren.
Emirhan abinin.
Evet. Bu arada şunu öğrendim. Emirhan Kuruoğlu Trabzonlu gibi konuşuyor. Şunu fark ettim.
Trabzon zaten. Şöyle sesi biraz açalım. Biz zaten sadece yorumlayacağız.
Derin derin derin.
Yorumladığımda da zaten şey yaparım. Dislike.
<laughs> Ya bu ne amına koyayım?
<laughs>
Şeytani plan lan bu. Bu ne lan?
Arkadaşlar bu arada Emirhan Kuruoğlu çocuk like de atak.
Yani abimiz.
Abone değil miyim ben? Ben diğer hesaptan aboneyim. Tümüne değil bak. Emirhan Kuruoğlu'nu ben 100 like'dan beri izliyordum.
Aynen ben de.
Çocuk Emirhan abi çok büyüdü.
Aa tipe bak abi, öleceğim. Tipe baksana abi, her yerim yanmış, acıyor her yerim. Neyse hepinize merhaba arkadaşlar, bu siteye gördüğünüz gibi şey yapacağız.
Abi sesi açalım.
Specimen Hero oynayacağız. Zero lan, ne Hero'su?
Sarıp sarıp şey yapalım.
Zero oynayacağız. Şimdi New Game.
Yani bazı böyle şeyler
Buralar
Tabii ki de hard.
beni güldürüyor ya yani.
sert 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 sert.
Ne söylesem.
Abi herkes dedi Specimen Specimen.
Bizim oynasa aslında.
Oğlum ne kadar tipsizim ya, bu ne tip ya? Size uyandığım an ilk size video çekmek oldu. Abi tipe bak.
Ve seste de bir tip var.
Abi vallahi körüm ha ben.
Lan orada bir şey var.
Şöyle bir gidelim.
Lan orada bir şey var.
Sanki bir tane oyunda otel vardı.
Allah belanı versin, hiçbir şey gözükmüyor. Şu an kendim yansıması mı geliyor?
Hotel diye bir oyun vardı.
Abi hani bu oyunun amacı?
Lan bizim arkadaşlar siz şöyle demiş olabilirsiniz.
Oyunun
Lan da sizin aboneniz bile yok. Şerefsiz. Yavşak. 140 bin abonelik adama mı sataşıyorsun?
Yani.
amaç? Hani korku?
Adam bir aşiretini satsa, abonelerini satsa adamlar bizi sikerler sikerler çaldı.
Hani korku in the boys? Açtım. Bu ne lan?
Bu ne lan? Bu ne?
What the fuck? Bu ne lan?
<laughs>
Abi çöp şey mi lan?
Bu ne?
Hızlanıyor ha.
Bu ne lan?
Sülük.
Abi bu ne?
Sülük ha bu.
<laughs> Sülük.
Neyse bunu bırakalım. Babaanneni de şimdi oluyor. Neyse geç. Ana babaanne bir tane daha geliyor. Gel gel gel. Bunlar oğlum, bunlar mı korkunç ya?
Beni bak göremediler daha.
Birden çıksa.
Abi birden çıksa.
Aç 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 ananı babanı. Dur dur dur, ekran çevir, ekranı çevir. Cam falan da yok ya, bu güzel bir şey yani.
<laughs> Emirhan abi bayağı egolu, ego ne be? Egolu bir adam.
Yani bazen hani bazı videolarında da kızıyor böyle. Görüyorum, bazen küfür de ediyor.
Neyse arkadaşlar, birkaç tane daha Emirhan Kuri komik diyeyim. Komik.
Mesela editler de yapılmış adama yönelik. Adam bir kere ünlü diye.
Aynen, sponsorluk falan anlaşması var Pampa. Lan bir sus lan.
Bak futbol çekecektim çimenlikte.
Git başka bir yerde.
Abi adam akıllı adam yok. Hayatında hiç kavga ettin mi? Oğlum bir ara bir dayak yemişim, size onu anlatayım.
Biz de bayağı bir dayak yedik de. Dayak da attık.
Ah! Koş koş koş.
Düğün var.
Ya sesten korktum ya.
Dövüşeceğiz.
Ananı satayım. Ya kışladı. Ya!
Telefon sesi geldi sanki.
1999 radyoları.
Açık senin ananı. Ananı var ya ananı. Ananı var ya ananı. Senin de boşuna gitti. Pis.
Arkadaşlar Emirhan Kurioğlu hakkında bir edit yapayım mı?
Açık. Ya çık. Çık lan.
Mert oğlum bir şunu şap şap yap yeme lan.
Ya o.
Şurada ye.
Bozuk biraz çekirsin.
Ya hayır. Gelemezsin, gelemezsin, gelemezsin. Gelemezsin lan.
Bir anda karşısına çıkıyormuş.
Gelemezsin. Ya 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 abi abi.
Anime oldu bir anda.
<laughs>
Ya abi.
Maymun sesleri geliyor.
Ha şey inekler yani bir tane inek ne lan?
Ya yavşak ikisi de gitti.
Geliyor.
Bir alt katı gitti balkona. Gitti dışarı çıktı. Öbürü de gitti aşağı. Başka bir odaya gitti. Yavşak sonra geldi beni söyledi onlara ya.
Hindistan komik filminde sesi geliyor.
Ya görmedim, görmedim ya görmedim. Görmedim lan. Görmedim lan.
Mahalle tanıtımı gelecek demiştin. Ne zaman dedim lan? Gelecek mi? Aa bak, aa. Tamam.
Bu kadar arkadaşlar. Bay bay. Bugün son video.